Hem semizotu hem roka.
Semizotu.
Semizotuyla roka karışık salata.
Semizotu nerede?
İki yeşillik karışık.
Semizotu iki yeşillik Zuhal Hanım içinde.
Semizotu izine gitmiş.
<laughs>
Hani nerede semizotu yaprak?
Yeşilliğin arası.
Semizotu nerede Demet?
Hayır yok burada.
Bende de yok.
E, sadece yeşil olduğu için yani var. Bir, bir var semizotu kullandım.
Bana Zuhal Hanım pardon. Bana bir tane gelmiş.
Bende var.
Kullandım semizotu aslında.
Bende var.
Sapları nerede semizotunun?
Bende yok.
Çok e, çok yaprak yaprak almadım aslında. Saplarının da olması lazım ama.
Hayatım kocaman kasede bak bir tane semizotunu buldum.
Koydum yani.
Bende var.
Bende hiç yok.
Bende de hiç yok, kusura bakma.
Koydum bir demet semizotu kullandım.
Sırf roka var, yedim de neyse.
Evet sırf roka var benimkinde de.
Peki önce bir yemeği konuşalım. Teker teker.
Ben yorum yapabilir miyim?
Tabii Gönül Hanım.
Eti çok güzel pişmemiş, sert. Sunumunu beğenmedim. Pilavı çok tuzsuz olmuş. Çok aşırı tuzsuz. Salatasını biraz daha renklendirebilirdi sanki. Biraz basit kalmış. Yani bu ana yemeği çok beğenemedim.
Mısır aldık koymadık bilerek.
Evet, çok çok basit kalmış.
Niye? Niye koymadınız?
Sunumda kullanacaktı, ağır çok olur diye koymadım.
Çok basit. Sadece yeşillik gözüküyor.
Nesi var ki zaten
Kesemiyorum ki.
Yani.
çok olsun, hani fazla da bir şey yok. Bunun üstüne birazcık ceviz,
Etlerini e, göreceksiniz yarım
Evet, hiç taçlandırmamış böyle.
Evet.
bir
biraz bir meyve.
Mısır,
saat pişirdik etlerini.
Rokaya giden meyveler var.
evet, evet. Evet.
Nar yok ama başka şeyler olabilirdi.
Çok sert.
Semizotu zaten yok.
Renklendirebilir.
Bende de yok.
Semizotu doğradık işte, ince ince doğrandığı için semizotu bana da bütün
Ben de yorum yapabilir miyim Zuhal Hanım? Eti de sert.
Vallahi bende yok, bilmiyorum.
bana da bütün gelmiş zaten.
Bende de yok.
<laughs>
Evet. Bende de yok.
Gönül Hanım e, maalesef olumsuz yorum yaptı. Ana yemeğin tümü için hem de yani.
Evet.
Aa.
Eksikleri çok fazla, evet.
Evet, ana yemeğin eti pişmemiş Zuhal Hanım. Gerçekten. Pilavı da tuzsuz. Salatanın dediğim gibi semizotu ama semizotu yok içinde. Daha güzel mısırlı cevizli şöyle yapsaydı güzel olurdu. Yenirdi yani. Ben beğenmedim.
Hmm. Eyvah. Pilav pişmesi nasıl?
Pilav e, tuzu yok, pişmesi bir tık iyi yani. Evet.
Bu kadar da eleştiri olacağını düşünmüyordum aslında. Yani eleştirilecek illaki. Sonuçta yarışmadayız ama bu kadar da e, fazla eleştiri alacağımı düşünmemiştim.
Maalesef iki kayınvalideden çok... E...
İki kayınvalide zaten bugün beğenmeyecek Zuhal Hanım.
Niye Gönül Hanım beğeniyordu ya?
Gönül Hanım beğendi. E, ama eti gerçekten çok pişirdik.
Ama şu an beğenmedi.
Zuhal Hanım bir saatten fazla e, gerçekten bir saatten fazla pişti.
Ya bu et bir saatten fazla mı pişti?
Düdüklüde koydum. Tekrar tereyağında kavruldu. Ama işte bir de soğuyor ya, soğuduğunca tekrar sertleşiyor. O zaman böyle dağılıyordu çatalla. Şu anda soğuduğu için tekrar sertleşebiliyor.
Ne oldu kara belan?
Et yok.
O gün benimki de öyle sertleşti de çok.
Çok alınca yemek işte
Bu kesilmiyor, bu asılmıyor. Buyur bayım bir de şimdi sen bunu kes.
şimdi şu anda
Kesilmiyor diyordu o gün benimkine.
Şu an bu
pişmiş ha.
Hadi bu, bunu kessin bakalım.
kesiliyor mu?
Bu da sertleşiyor, sertleşiyor. Ama buna gelinlerimize birer hoşgörü göreceksiniz.
Et işte.
Siz maşallah tutturmuşsunuz, yandı, kurudu, olur. Kuruyabilir. Bak kurumuş. Aynı benimki de böyle oldu.
Lezzeti nasıl?
Lezzetini sevdim.
Ama kurumuş. Pilavı sevmedim. Tamam tuzsuz olmuş.
Fatma Hanım sanki biraz yorum yapmak için yorum yapıyor. Gereksiz hani gerek yok. Bugün son gün. Finaldeyiz. Ben finalin yarışmacısıyım. Fatma Hanım sürekli benimle ilgili babam aşçı, işte el açması yok deyip duruyor. Yani anlamadım. Kendi gelini sanki el açması mı yaptı?
Ne sunum olarak Zuhal Hanım ne de Karabela bana kızıyor ama gerçekten salatada dedikleri yok.
Hmm.
Dediğim gibi daha e, cevizli falan böyle süsleseydi onu mısırla falan güzel olurdu ama ben beğenmedim.
Salatayı da mı beğenmedin Leyla Hanım?
Salatayla pilavı beğenmedim.
Niye beğenmedin pilavla salatayı?
Salatanın neydi beğenmedin?
Tuzsuz olmuş.
Tuzlu.
Salatanın sosu çok güzel.
Ha. Şey yok şeyim. Pilavın pilav tuzsuz olmuş.
Pilav tuzsuz olmuş. Evet, tuzsuz. Evet.
Salata sade kalmış. Hani benimkinde de bak hep temiz otu gelmiş.
Ne gelmiş?
Temiz otu.
Pilava ben yani yaparken tuz attım, ilave yaptım. Nasıl tuzsuz olabilir? Bu resmen öylesine yapılan bir yorum. Bundan daha tuzlusu bir davet sofrası için tuzlu yemeğe girer.
Altınızın yoğurdun sarımsağı çok fazla.
Hmm.
Pilavı tuzsuz. Güzel pişmiş ama tuzsuz.
Hı hı.
Salatası da roka olduğu için sanki acımsı çalıyor. Gerçekten hani o
İşte o acımsılığı bastırmak için nar ekşisini biraz fazla
Nar ekşisini,
Evet.
koyacaktı.
evet, sosunu kendisi hazırladı
Yetersiz kalmış.
acı geliyor.
içeride. Ben başında değildim.
Semizotu karışık dediler. Bir tane semizotu geldi. Yani
Yok benimkinde de çok temiz otu geldi.
Tam
Eşit dağılmamış.
Şimdi çatalla
harmanlamamış.
demek yani harman etmemiş, böyle karıştırmamış.
karıştı. Şu anda el kullanamıyorsun ya. Ha, elinde harman etmediğin için çatalla o kadar karışıyor.
İki tarafından çatalına alt üstü edeceğiz işte.
Olur mu? Bir kaşık bir çatalla
Öyle yap.
Ha, alt
böyle.
Evet, bir çatal bir
üstü.
İçeride nasıl yaptığını bilemiyorum.
kaşık.
Şimdi yaptık, dolaba attık biz.
Ha tabii siz yoktunuz da.
Ben görmedim yani, servisini göremediğim için bilemiyorum.
Ee, benim anladığım kadarıyla kimse beğenmedi ana yemeği.
Et
Öyle mi?
sert. Gerçekten.
Beğenmedik. Hem ana yemeği beğenmedik hem servisi beğenmedik Zuhal Hanım.
Hayır.
Servis de diyorsun.
Et
Ha bir görselliği yok yani. Şimdi bana kızacak arkadaşım ama ben iki anne baba aşçı olup da bu servisi getirmesine gönlüm razı değildi Allah için.
Duydun mu? Ne diyorsun Demet? Kimse beğenmedi.
Duydum da yani e, annemin babamın e, aşçı olması benim servisimin bir alakası yok ki. Bunları bana annem öğretmedi. Ben kendi ilgili alanım olduğu için öğrendim.
servisi değil bebeğime. Sert olmuş.
Etin sert olmuş diyorlar.
Çiğnerken zorlanıyor, yerken zorlanıyorsun.
Yok servis de yanlış olmuş diyor ya Filiz Hanım.
Ha, pardon.
Servis yanlış olmuş. Aynı hepsi
Ha.
Pilav büyük servis.
bir tabakta olsaydı görsel olarak.
Kimse ana yemeği beğenmedi. Yani sert, tuzsuz, lezzetsiz buldular. Pilavı da aynı şekilde ve salatayı da beğenmediler.
Pilavı da
Pilavı pişirirken de tuz attım. Daha sonradan ilave de tuz koydum. Aslında tuzsuz olmaması gerekiyor.
Kesinlikle tuz yok.
Tuzsuz yavrum.
Daha fazlası sanki tuzluya
Çok tuzsuz, evet, tuzu yok.
Bak öteki tabağına koysam bile daha servis güzel olacaktı.
girmez mi?
Çünkü ağır bir şeysi yok yemeğinin.
bugün ne yaparsak yaparız, bugün final Fatma Hanım.
Daha hoş durdu.
Bir de hayır finalle ilgisi yok.
Yok dün de finaldi.
Ne alaka?
Karabela bak. Şimdi ne dedik semizotlu.
Evet.
Hadi burun hiçbirimize semizotu yok. Olan da çok, olmayan da hiç yok. Ben de hiç yok.
Ya o aslında yani aynı kapta e, izlerken göreceksiniz.
Ben
Hepsinin başı koparıldı, aynı kapta yıkandı, aynı kapta karıştırıldı.
sirke suda beklettik. Gelir gelmez önce yeşilliği sirke
O
Aynen öyle yani
koyduk.
zaman serviste hepsi ayrılmış.
aynı kaşıkla alındı, koyuldu. Ben e, roka ve semizotu ayırmadım kabın içinden.
Tabii ki ayırmamış ama ya harman edemedin.
Artık nasıl geldiyse bilemiyorum.
Ya da semizotu azıdı.
Harmanlanmadı.
Bana bir tane geldi. Zuhal Hanım'a hiç gelmedi.
Bana da
Buna doldurmuşum.
Oysa ki bir bağ semizotu kullandım yani, izleyeceksiniz.
Ha bak tabakta yedim. Bir tane yedim.
Tatlışkom, çok ciddi bir sorun var burada. Ee, yani çökertme kebabı evet tabii ki biraz soğuması normal, yoğurt gidiyor. Evet hafif de bir sertleşme payını da göz önünde bulundurarak konuşacağım ve yorumlayacağım.
Evet.
Gel gör ki etin e, bir saatten fazla pişirdik diyor.
Pişti, evet pişti.
Ben e, öyle gelmedi bana bu et e, yeteri kadar pişmemiş mi diyeyim.
Şöyle
Neden bu kadar sertleşmiş? Bekleme şeyi o kadar da beklemedi. Hani bu kadar sertleşmemesi lazım. Tuz hiçbir yemeğinde yok.
evet hiçbir.
Yani bak başından sonuna ne pilavında var ne salatanda var. Şimdi roka çok fazla olunca zaten acıdır. Ee, dolayısıyla e, o bastırmak için o tadı rokanın, roka salatalarının böyle bir handikapı var. İşte başka şeylerle, meyvelerle dengelersin onu. Ve nar ekşisini biraz daha fazla koymalıydın. Belki üzerine bir iki ince dilim e, şey yapabilirdin. Parmesan peyniri, biraz ceviz, biraz kuru meyve bir şey atabilirdin. Bir renklendirip çeşitlendirebilirdin. Semizotu yok. Pilavın da çok tuzsuz. Ne yapacağız?
az.
Nar ekşisi koydunuz mu?
Nar ekşisi salatada yok, limon var. Nar ekşisi çünkü
Ha koydu dedi anne.
Ben nar ekşisi koydum.
yok, domates salatasında kullandık.
Ha.
Ha.
E, eti de şöyle söyleyeyim ben
Keşke o kuru domateslerden iki dal da şuraya atsaydın.
İki dal evet. O zaman
Çok yakışır.
onu yani
Roka salatasına kuru domates inanılmaz yakışır.
ben mesela kendim yesem üzerine bir peynir, bir hellim peyniri, çeri domates küpü, kuru domates, bunları ben kendim tüketiyorum.
Olabilir. Beyaz peynir de gider, parmesan da gider. Mısır aldık diyor. Niye koymadın salataya?
Mısırı son anda e, sulu olduğu için süzmekte, yani salataya suyu geçeceğini düşündüm.
Ha. Anladım.
Ee, bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Normalde etin bu kadar e, sert olup olmadığını tadına bakmadığım için bilmiyorum ama ben ilk iş, ilk işim e, ben soğan suyu ile ve zeytinyağı ile bu eti bir saat dolapta beklettim.
Ha tatmadın. Hmm. Marine ettin yumuşasın diye.
Evet.
Bir saatte pişirdim.
Daha sonra ben bu eti aldım, ağzı kapaklı tencerede yaklaşık on beş yirmi dakika pişirdim.
Çok doğru yapmışsın. Bravo.
Ne olduysa ondan sonra oldu.
Ne oldu acaba peki?
Ondan sonra tekrar
Tuz mu attın bir şey yaparken önce?
Hayır, hiç baharat, tuz eklemedim.
Eti ne olarak nereden aldın?
E, dana bonfile olarak aldım. Jülyen ince olarak da doğransın diye dün akşam aldım. Yani sekizde gidip aldım ki bekletmeyeyim de diye.
Ha, ha kendin getirdin etini. Damarlı mı acaba biraz etin cinsinden mi kaynaklanıyor?
seçtirdik. Seçtik aslında eti.
Yanlış yerden mi aldın? Farklı mıydı acaba?
Hep aldığımız kasaptı.
Bazen hani he, kendi kasabanızsa.
Bilerek de o kasaptan aldık.
Ha bir de. E tam doğru.
Marketten almadık ki her zaman.
Bütün adımları doğru atmışsın. Fakat vardığın noktada bir şey olmuş, aksilik olmuş.
Neden böyle oldu bilmiyorum. Tekrar yapsam böyle olur mu acaba? Deneyeceğim. Aynı yerden aynı et alıp evde bir gün daha yapacağım.
Bir dene bakalım.
Evde her zamanki aldığımız.
Neden böyle oldu hiç bilmiyorum gerçekten.
Bak patatesleri güzel, e, kibrit çöpü gibi sosu
evet.
Çok özendim.
mosu ideal.
O patatesleri doğrarken çok özendim.
Gördüm oradaydım.
Belki de kendi istediği yerden almış yani.
Eti evet kendimiz aldık eti.
Tabii.
Evet. Ama
Niye öyle oldu ben anlamadım.
Biraz kuruma vardı tabii, kuruma var. Ama o kadarcık da gençlerimize hoş göreceğiz ya. Fazla üstüne gençlerimizin varmayacağız. Yani onlar da genç. Onların böyle şeyiyle oynuyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.